Yakışıklısın. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Sağ olsun bugün ziyaretimize Musa Bey geldi. Allah işini rast getirsin. Bir kolay demek için, kolay gelsin demek için gelmiş. Abi görüşlerini sorayım. Ben fazla uzatmayayım.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Köyümüze teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Estağfurullah.
Herkesin emeğine sağlık.
Sistem nasıl? Aklınıza yattı mı? Bura böyle büyüdüğü zaman sizce?
Güzel gözüküyor. İnşallah devamı da güzel olacak. Öyle göreceğiz. Birkaç yıl sonra içinde gezip göreceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Gül abi hakkında demek istediğiniz, köylünün yaklaşımı hakkında demek istediğiniz. Biraz sizi yakalamışken serzenişte bulunalım.
Gülabi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Bir önderlik yaptı.
Sağ olsun. Sosyal bir insan.
Bahçemize sosyal bir şey geliştirdi. Güzel. Güzel olacak. Güzel şeyler olacak inşallah.
Biraz da Ömer Anlı hakkında konuşalım. <laughs> Musa Bey.
<laughs> Teşekkür ederim. Ömer Anlı gerekeni yapıyor zaten. Onlar maddi, manevi güzel şey katkılarda bulunuyorlar.
İşleri rast gelsin. Çok sağ olsunlar.
Hepsinin işleri güzel gitsin inşallah. Paraya ihtiyacımız çok.
Amin.
Parayı gönderin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
Tamam. Tamam. Sağ olasın.
Görüşmek üzere Musa Bey.
Görüşürüz.